Mini bahçeden sizlere selamlar. Mini domateslerin güzelliğine bakın. Mis gibi koktu. Kiraz gibi. O mis mis. Yakında bahçeme ben de ekiyorum. Mini domates, maydanoz, dereotu, ondan sonra marul. Tam kısırlık malzemeler. Evet, geldim, yedim içtim, bir de toplayıp gidiyorum. Ama çok tatlılar ya. Şunların güzelliğine bak. Şeker gibi. Baksana biberler de var. Çok güzel. Mis mis. Şurada kırmızı domatesler gözüme kestiriyorum. Bunları ben eve gidene kadar şeker gibi yerim herhalde. Şurada da var birkaç tane. Şunları da alalım.